Değerli misafirler, bu güzel, itinalı ve seçkin sempozyumu düzenleyen saygıdeğer yetkililere teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Tebliğimde makamı Şems de denilen Şems-i Tebrizi Zaviyesi'nin geçmişiyle ilgili kısa bir özet verdikten sonra yirminci yüzyılın ilk yarısında buranın durumuyla ilgili olarak bazı yakın dönem kaynaklarından bilgiler, notlar ve hatıralar sunacağım. Bilindiği üzere Konya ve Karaman'ı bin dört yüz altmış altı yılında hükümranlığı altına alan Fatih Sultan Mehmet, bin dört yüz yetmiş altı yılında Karaman Eyaleti vakıflarını yazdırmıştı. Araştırmalara göre bu kayıtlar arasında Şems-i Tebrizi Zaviyesi bulunduğu halde makamından bahsedilmiyor. Feridun Nafiz Uzluk, bin dört yüz seksen ikide yazılan defterle ondan sonra yazılan vakıflar defterinde adı geçmektedir diyor. İbrahim Hakkı Konyalı'nın tespitine göre Konya Vakıflar Müdürlüğü'ndeki dört nolu defterde kayıtlı bin beş yüz beş tarihli Arapça Vakfiye'de Abdürrezzak oğlu Emir İshak Bey'in Şems-i Tebrizi Zaviyesi için bazı vakıflar tesis ettiği yazılıdır. Demek ki bin dört yüz seksen iki senesinden tekkelerin kapandığı bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar yaklaşık beş buçuk asır Şems-i Tebrizi Türbesi'nin bugünkü mekanında varlığı bilinmektedir. Mevlevilik tarihi ve kültüründe buranın yeri ve önemi büyüktür. Mescit, semahane ve türbeden ibaret olan zaviyenin kuzeydoğusunda İshak Bey Türbesi vardır. Ayrıca iki odalı ve bir salonlu İshak Bey Mektebi de on sekizinci asırda faal durumdaymış. Şimdi Şems Zaviyesi'nin yirminci yüzyılın ilk yarısındaki durumuyla ilgili sunacağımız bilgilere geçelim. Burada nispeten daha az bilinen veya henüz yayınlanmamış olan kaynaklardan alıntılar yapacağım ve gerekli izahlarda bulunacağım. Birinci kaynağımız Hüseyin Vassaf Bey'in Sefine-i Evliya isimli biyografik eseridir. yirmi üç yıllık bir emeğin mahsulü olan bu beş ciltlik kıymetli eser, başlangıçtan yazıldığı yıllara kadar yaşamış olan pek çok mutasavvıfın hal tercümelerini kapsar. bin dokuz yüz on bir yılında Konya'ya seyahat eden Hüseyin Vassaf Bey, zikrettiğimiz eserinde bu seyahat sonucu Şems Zaviyesi hakkında şu malumatı veriyor.
Hazreti Şems tagayyüp eylemiştir. Yani nereye gittiği bilinmemektedir. Kabri malum değildir. Konya'da adına inşa edilmiş olup halen ziyaretgah olan türbesi mamur ve donatılmış vaziyettedir. Pek kıymetli şallarla örtülü olan sandukası heybetli bir görünüm arz eder. Manevi zevk ve heyecanın tecelli ettiği bu mekanı ziyaretten sonra insanda meydana gelen halet-i ruhiye tasvir edilecek gibi değildir. İkinci kaynağımız Konya Belediye Reisi Mehmet Muhlis Koner ve arkadaşları tarafından bin dokuz yüz yirmi üç yılında neşredilen Konya ve Rehberi isimli eserdir. Bu eserde zikredilen tarihte Şems Zaviyesi şöyle tasvir edilmektedir. Kabristan'ın bu sokağa açılmış kapısından içeriye girilir ve hususi bir surette yapılmış olan yol takip olunursa mezarlığın nihayetinde bir kapıya tesadüf olunur. Bu kapıdan içeriye girersek sağ tarafta Şems dedesine mahsus daireyi görürüz. Bu dairede Şems dedesi ile dervişlere mahsus dört hücre ve bir salon vardır. Dairenin bulunduğu avluda bir kuyu, küçük bir bahçe ve dedenin ailesine mahsus hane görülür. Sol taraftaki üzeri kurşunlu ve sivri ehramı, sivri bir ehramı havi bina, türbe, mescit ve semahanedir. Bu bina bir kıymeti mimariyeyi haiz değildir. Makam-ı Şems sağ tarafta bir camekanla tefrik ve her tarafı kandil, avize ve benzeri aletlerle tezyin olunmuştur. Semahane ve mescit oldukça geniştir. Burada mahfuz, kıymetli kitap ve eşya şunlardır. İzzettin el-Haddad Es-Saveci hattıyla yazılmış ve süslenmiş Kur'an-ı Kerim, Mahmud-u Kalemdar'ın el yazısıyla yazılmış dört cilt Tefsir-i Şerif, Mızrabi hattıyla altı cilt Mesnevi Şerif, Cenab-ı Şems'in başlarına giydikleri arakiye, iktisa eyledikleri hırka. Üçüncü ve dördüncü kaynağımız, Uzluk kardeşlerden intikal eden bazı notlar, mektuplar ve dokümandır. Mimar, ressam, eğitimci ve araştırmacı Şahabettin Uzluk ve kardeşi ünlü tıp tarihçisi Profesör Feridun Nafiz Uzluk, Mevlana ve Mevlevilik araştırmaları konusunda Konya'daki önde gelen isimlerdendir. Anne tarafından Mevlana soyundan olan Uzluk kardeşler, küçük yaşta babalarını kaybetmişler ve çocuklarını Şems Mahallesi'nde, çocukluklarını Şems Mahallesi'nde Mevlevi muhiti ve kültürü içerisinde geçirmişlerdir. Bu zatlar kendilerini yetiştirdik, yetiştikleri ocağın kültürüne ve irfanına adamış, bu yolda gerek kaleme aldıkları eserlerle gerekse diğer faaliyetlerle birçok hayırlı hizmet gerçekleştirmişlerdir. Şahabettin Bey'den nakledeceğimiz pasaj, yazarın bin dokuz yüz yetmiş üç yılında hazırladığı bir çalışmadan alınmıştır. Konumuz açısından orijinal ve değerli bilgileri ihtiva etmektedir.
Şöyle diyor, Şems Zaviyesi, bu makam ufak bir zaviyedir. bin dokuz yüz kırk dört senesine kadar dört oda ve arası sofalı bir türbedar kısmı da vardı. Bu kısım türbenin kuzeyine düşmekteydi. Bunun gün batısında türbedarın ailesinin oturduğu iki katlı ve güney bahçeli bir ev vardı. Bugün ev elan eski haliyle yerinde durmaktadır ve Vakıflar İdaresi'nce kiraya verilmektedir. Türbe birinci daireye göre güneye ve eve nazaran da gündoğuya isabet etmektedir. Bir dört köşe üstüne piramit oturtulmuş, üzeri kurşunlu bir kısım ile bunun doğusunda dikdörtgen salondan ibarettir. Yukarıdaki tarihe kadar burası mübtedi mukabelelerinin yani Mevlevi dervişlerinin ilk sema merasiminin yapılması Konya Hukuk Mektebi hocalarıydı. Selim Sabit ve Şinasi Efendiler de dahil olarak sohbetlerde bulunurlardı. Biz de bir orta mektep öğrencisi olarak bu tatlı ve coşkun konuşmalardan zevk alırdık. Bu sohbetler bazen hazin bir ney sesine karışırdı. Onun hırka adı da verilen makalatını hayranlık uyandıracak şekilde iki kez istinsa etmiş, bazı konuları izah için ona çeşitli notlar düşmüş ve bir nüshasını Şems Türbedarı Hacı Rıza Dede'ye hediye etmiştir. Şems-i Tebrizi Türbesi ile ilgili olarak geniş ve önemli bir değerlendirme yazan ve Hazreti Şems'in yedi makamından söz eden Feridun Nafiz Bey de adı geçen merkezdeki notlarında yukarıda bahsedilen kuyu hakkında şu bilgiyi veriyor. Dergahlar kapanıncaya kadar Şems Türbesi'nin avlusundaki bir kuyudan cumartesi günleri gerek İslam gerek Hristiyan halk çektikleri suyu titap dedikleri içerisi yazılı sarı renkli bir tastan şifa niyetine içerlerdi. Efendim bu tastan İbrahim Hakkı Konyalı da bahsediyor. Bendeniz o civardaki bir ailede burada tasvir edilen tasa uygun bir tası o ailenin elinde gördüm. Yetkililerin bu konuyla ilgilenmelerini ve söz konusu tasın Mevlana Müzesi'ne veya Şems Türbesi'ne kazandırılmasını tavsiye ediyorum. Bilindiği üzere Şems Türbedarı veya Şems Dedesi'nin Mevlana Dergahı zabitanı yani yönetici ve görevlileri arasında önemli bir yeri vardır. Hamit Zübeyir Koşay bu makam hakkında şu bilgiyi veriyor. Şems Dedesi makamı, Şems-i Tebrizi'nin türbedarlığı olup zabitan sınıfının beşinci rüknünü teşkil eden makamdır. Şems Dedesi evlidir. Mevlevihanede ikamet etmeyip dergaha yakın olan Şems Tebrizi zaviyesinde oturur ve ayin-i Mevlevi icra edileceği günler dergaha gelir.
Feridun Nafiz Bey'in adı geçen arşivdeki muhtelif notlarından ve diğer bazı kaynaklardan anlaşıldığına göre yirminci yüzyılın başlarında Şems Türbedarı Hacı Ahmet Şükrü Dede'dir. Mevlana Dergahı postnişinlerinden Mahmud Sadreddin Çelebi'nin katipliğini de yapmış olan Hacı Ahmet Dede bin dokuz yüz üçte vefat edince yerine oğlu Hacı Rıza Dede bu görevi devralmıştır. Hacı Rıza Dede Uzluk kardeşlerin teyzesi Hafize Hanım'ın eşidir. Onun bin dokuz yüz yirmi dört yılında vefatıyla yerine Celalettin Çelebi geçmiş. Onun da bin dokuz yüz yirmi beş senesinde vefatı üzerine Hacı Rıza Dede'nin oğlu Derviş Ahmet Günhan Çelebi türbedarlık görevini üstlenmiştir. bin sekiz yüz seksen doğumlu olan Ahmet Günhan, Konya Polis Mektebi mezunu olup Akşehir ve Konya'da polis olarak on iki sene hizmette bulunduktan sonra görevinden ayrılmış, Şems Türbesi'nin kuzeyinde yaptırdığı evde ikamet ederek türbedarlık görevini tekkelerin kapanmasından sonra da gönüllü olarak sürdürmüş ve bin dokuz yüz kırk üç yılında vefat etmiştir. Kabri Şems Türbesi'nin kuzey cephesinde saçak altında eski türbedarlardan Ahmet Dede'nin alt tarafında bulunmaktadır. Beşinci ve son kaynağımız yakın dönem Konya tarihiyle ilgili değerli yazılar kaleme alan gazeteci yazar Nail Bülbül Bey'in bir makalesidir. Nail Bey, Şems Zaviyesi'nin bugüne kadar uzanan yakın geçmişini şöyle özetliyor. Şems-i Tebrizi türbe ve türbe, mescit ve mezarlığından müteşekkil olan bu manzume bin dokuz yüz yirmi beşte çıkan tekke ve türbelerle ilgili kanunla kapatılmıştı. Semahane olarak yapıldığı tahmin edilen türbe ve bitişiğindeki mescidin havlu kapısı eskiden kuzeybatıya açılırdı. Kapıdan girince bin dokuz yüz on beşte Halil Rıza Efendi'nin yaptırdığı şadırvan, sonra da bir kuyu vardı. bin dokuz yüz kırk dört yılında kaldırılan mezarlıktan geride sadece Emir İshak Bey için yaptırılan türbenin etrafında bin dokuz yüz ellili yılların başında otlar içinde birkaç mezar kalmıştı. Türbe ve ibadete açılan mescit tamir edilirken mezarlığın yeri de park haline getirildi. Eskiden burada on dokuz Mayıs okuluna doğru yol yoktu ve geliş gidiş Gençlik F M Radyosu'nun bulunduğu sokaktan sağlanırdı. on on beş yıl önce de Şems Camii'nin doğu karşısındaki dükkanlar yıkılarak yerine Şems Oteli ve şimdi talebe yurdu olan bina inşa edildi. Yukarıda da geçtiği üzere bin dokuz yüz kırk dört yılına kadar defin yapılan Şems Mezarlığı yirmi altı Nisan bin dokuz yüz kırk dört tarihinde o zamanki belediye tarafından yol yapılmak için yıktırılmış, mezarlıkta bulunan birçok değerli zevatın mezar taşlarından bir kısmı Müze Müdürlüğü'ne bağlı Sırçalı Medrese Mezar Anıtları Müzesi'ne kaldırılmıştır.
Şems Zaviyesi bin dokuz yüz kırk dört yılından sonra çeşitli onarımlar görmüştür. bin dokuz yüz elli dört yılında Şahabettin Uzluk'un başkanlığında Türkiye Anıtlar Derneği Konya Şubesi'nce gerçekleştirilen onarımı zikretmeliyiz. Bina bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki restorasyonla orijinalliğini kısmen de olsa kaybetmiştir. Ancak Mevlana Celaleddin Rumi ve onun can yoldaşı, büyük sırdaşı Şems-i Tebrizi'nin aziz hatıraları sevenlerinin gönüllerinde ebedi olarak yaşayacaktır. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.